Orhan Uğuroğlu, Kılıçdaroğlu'yla canlı yayına gel Erdoğan. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun demokrasiye ve medya özgürlüğüne olan inancı tüm siyasilere örnek teşkil etmektedir. Fatih Altaylı'nın yıllardır süren ve klasik haline gelen teke tek canlı yayına katılan Kılıçdaroğlu konuşurken önce Meclis Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop, sonra da Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu canlı yayına bağlandılar ve görüşlerini açıkladılar. Aralarındaki konuşmaları gazetelerde ve web sayfalarında okumuş, televizyonlarda izlemişsinizdir. Fatih Altaylı yayın sırasında dedi ki, Kemal Bey izin verdi, bağlandılar, cevap hakkını kullandılar. Televizyon yayıncılığı açısından etik bir uygulama oldu. Fatih kardeşimi kutluyorum. Kılıçdaroğlu'nun eleştirilerine gelince, birincisi Meclis Başkanı'na sitemde haklıydı. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, C H P Genel Başkanı ve ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu, TÜİK Başkanı tarafından randevu verilmeyip bahçe kapısından içeri alınmayınca sert tavır göstermeliydi. Her milletvekilinin kamu kurum ve kuruluşlarına serbestçe girme ve bilgi alma hakkı olduğunu bir basın açıklamasıyla duyurmalıydı. Yani milletin vekillerine sahip çıkmalıydı. İkincisi, Ulaştırma Bakanı Karaismailoğlu hakkındaki iddialar ve Kılıçdaroğlu'nun elindeki belgenin içeriği konusunda haklılığını anlatamadı. Kılıçdaroğlu'na hakaretler yönelterek iftira dedi. Belgeli iddia konusunda ise hiçbir bilgi veremedi. Kılıçdaroğlu bu bağlantılardan sonra dedi ki, çıksın saraydaki zat biz araç tahsisi istemedik diye söylesin. Plakaları tek tek önlerine koyacağız. Resmi yazı var. Bakanlıklara resmi yazı var. Cumhurbaşkanlığına yedi araç, on beş Temmuz Derneği'ne yedi araç. AK Parti Grup Başkan Vekilliği, AK Parti Silivri İlçe Başkanlığı, Başbakanlık yüz araç. Cumhurbaşkanlığı, Okçular Vakfı, Sekbanlar Spor Kulübü, Sıcak Yuva'ya, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden araç. Ne yapılıyor bunlar, ne iddiası? Bunlar kul hakkı yiyorlar. İstanbul'un alın terini nasıl birilerine peşkeş çekersiniz? yirmi yedi buçuk yılımı devlete verdim, böyle rezalet görmedim. Şimdi saray da bizi dinliyor. Onun da bağlanmasını istiyorum. Değerli okurlarım, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop'un bağlanmasına izin vermesi doğaldı. Ama bana göre sarayın memurları diye sürekli eleştirdiği kişilerden olan Ulaştırma Bakanı Karaismailoğlu'nu muhatap alması yanlış oldu. Altaylı'ya şöyle demeliydi. Benim muhatabım seçilmiş siyasi olan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Tek adam rejiminin siyaseten tek sorumlusu Erdoğan bağlansın.
Kemal Kılıçdaroğlu şimdi sarayda bizi dinliyor. Onun da bağlanmasını istiyorum dedi. Değerli okurlarım, doğrusu da budur. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la mecliste grubu bulunan partilerin liderlerini Flash T V'de canlı yayına davet ediyorum. A K P, C H P, İYİ Parti, M H P, H D P partilerinin liderleriyle ayrı ayrı da canlı yayına çıkmak isteyebilir. Hatta Erdoğan ve Devlet Bahçeli birlikte olur, karşılarına Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener ve Mithat Sancar ya da Pervin Buldan çıkabilir. Ya da Erdoğan her liderle ayrı ayrı programa katılmak isteyebilir. Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu, sizi Flash T V'de canlı yayına davet ediyorum. Peşinen söyleyeyim, sorularımı vermem, camdan yanıtı kabul etmem, saraydan ya da C H P Genel Merkezi'nden yayın yapmam. Buyurun gelin Flash T V stüdyosundan sizlere eşit süreler vereyim. Birbirinize eşit sayıda soru imkanı da vereyim. Demokrasinin gereği budur. Hodri meydan, var mısınız? Orhan Uğuroğlu.